Öğrencilerimiz öncelikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı hepimize hayırlı olsun, başarılar dileriz. Burada B E S karnemiz sistemini tanıtıyor olacağız. Öncelikle Safari'mizden kizilirmakegitim nokta com web sayfamıza giriş yapıyoruz. Hemen devamında sayfamıza giriş yaptıktan sonra solda B E S karnemiz sistemine tıklıyoruz. Sayfayı büyütüyoruz arkadaşlar. B E S karnemiz sistemi tekrardan devam ediyoruz. Hemen devamında iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı karnemiz sistemini tıklıyoruz. Ve buradan öğrenci girişini yapıyoruz arkadaşlar. Öğrenci girişi yaptıktan sonra sınıfımızı seçiyoruz. Lise dört mezun hangi gruptaysak. Bu öğrencimiz örnek bir öğrenciydi. Mezun grubu. Hemen e, formları dolduruyoruz. Samsun, Bafra, kurum, Özel Kızılırmak, Özel Öğretim Kursunu seçiyoruz. Bu öğrencimizin öğrenci numarası iki yüz otuzdu. E, herkes kendi ismini ne kodladıysa onu yazacak arkadaşlar. E, şifremizle giriş yapıyoruz. Ve öğrencimizin sayfasına buradan giriş yaptık. Burada sınav sonuçları ve detaylı siz de inceleyebilirsiniz detayları sayfamızla ilgili. Sınav sonuçlarına tıkladıktan sonra hangi sınava giriş yapmak istiyorsak o sınavı seçiyoruz. Detaylı analizleri buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı yukarı şekilde. Evet, burada da anlaşılacağı üzere hangi bölümü tıklamak istiyorsak ya da hangi sorunun videosunu izlemek istiyorsak onu tıklayabiliriz. Ve seçtikten sonra da hocamız anlatıma başlıyor arkadaşlar. Başarılar dileriz.
Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir?